İdeal gazlarda 3. yasa Gay Lussac yasası, yani basınçla sıcaklık arasındaki bağlantıyı inceleyeceğiz. Tabii ki parametremiz basınç sıcaklıksa sabit olacak olanlar hacimle mol sayısı, yani hacim sabitse kap kapalı olacak. Kapalı bir kapta miktarı sabit olan bir gazı ısıtırsak ne olur? İçerideki basınç artar. Düdüklü tencere mantığı gibi düşünebilirsin bunu. Ne kadar çok sıcak olursa gaz o kadar çok hareketliliği artar ve kabın çeperine o kadar çok çarpma yapacağı için basınç artar. Şimdi bunu detaylarla beraber biraz inceleyelim. Dediğim gibi az önce hacmi sabit tutulan belli bir miktardaki gazın basıncıyla mol mutlak sıcaklığı doğru orantılıdır. Bu yasaya biz Gay Lussac Kanunu diyoruz. Charles kanununa benzer şekilde orada V1 bölü V2 diyorduk. Burada da P1 bölü P2, T1 bölü T2'ye eşittir eşitliğini kullanıyor olacağız. Burada soğuk su ve kaynayan su içerisine gazı koyduğumuzda burada daha fazla, şurada daha fazla hareketlilik olacağı için buradaki basınç değerinin buradan daha fazla olacağını söylemek mümkün. Dediğim gibi düdüklü tencere mantığı düşünebiliriz burada. Sıcaklık arttıkça kap içindeki basınç da artacaktır. Burada gazın, içerideki gazın suyun ısıtılmasıyla, yani ısıtılan bir kap, şöyle kapalı bir kaptaki bir miktar gazı şu şekilde ısıttığımızda burada neler olur onlara bakalım. Öncelikle sıcaklık artar. Çünkü ısı artarsa sıcaklık artıyor. Sıcaklık artarsa doğal olarak ortalama kinetik enerji artacak. Çünkü kinetik enerji sıcaklığa bağlıydı. Taneciklerin ortalama hızı da artar. İçerideki basınç artacak çarpma sayısından dolayı. Ama şuraya dikkat et lütfen. Öz kütle değişmez. Neden? D eşittir M bölü V. Miktar sabitken, hacim de sabitken o zaman öz kütle de sabit olur. Birim yüzeye yaptığı çarpma sayısı artacaktır. Çarpma sayısı niye artar? Hacim sabitken sadece sıcaklık arttığı için çarpma sayısı, yalnız dikkat et. Kök yani mesela sıcaklık 2 katına çıkıyorsa birim yüzeye yapılan çarpma sayısı kök 2 katına çıkar. Çünkü çarpma sayısı kök T ile orantılıydı hatırlarsan. Buraya dikkat et. Basınç hacim değerine bakarsak da burada hacim sabitken basınç artacağı için PV çarpımı da artacaktır. Birim hacimdeki mol sayısı değişmeyeceği için burada molarite dediğimiz derişim cinsi de değişmeyecektir. Yani 5 ile 8'i beraber düşünebilirsin bu anlamda. Burada çizilen grafiklere bakarsak Charles kanununa benzer grafikler elde ediyoruz. Kelvin ölçeğine göre çiziyorsak 0 noktasına ekstrapole olacak basınç değeri. Derece Celsius çiziyorsak eksi 273 dereceye ekstrapole olacak. PV bölü T oranı sabit kalacağı için basınç veya burada işte mol sayısı yazdığımızda yine bunların artışına göre de P'nin T'ye oranı değişmeyecektir diyoruz. Bu şekilde grafikler elde edebiliyoruz. Bir önceki gördüğümüz yasadaki diğer o grafikleri de burada benzer bir şekilde elde edebiliriz. Yani Charles kanunu için olan grafikler Gay Lussac için de geçerlidir. Sadece orada V'yi P yapıyoruz. Tek fark bu.
Uygulama alanındaki sorulara bakalım şimdi. Birinci soruda hareketli ideal pistonlu kap deniz seviyesinde bulunuyormuş. Piston serbest iken sıcaklık 227 derece Celsius'a çıkarılırsa hacim ne olur? Bak burası Charles kanunuyla ilgili değil mi? Hacimde bir genişleme olacak. Çünkü piston serbest iken dış basınç neyse içerinin basıncı da bu. Şurası 300 Kelvin, şurası ise 500 Kelvin oluyor. Dolayısıyla 300 Kelvin'de 6 litre yapan gaz, 6 yapan gaz 500 Kelvin'de kaç litre yapar dersek, şöyle sadeleştirdiğimizde şu sıfırları da götürelim, 5 kalır. 5 ile 50'yi sadeleştirirsek 10 litrelik bir kap hacmimiz olur diyebiliriz. B seçeneğine bakarsak pistonu sabit tutarsak bu sefer Gay Lussac kanunu oluyor işte. Şöyle engeller koyarsak içerinin sıcaklığını 127-177 derece Celsius'a getirdiğimizde şöyle pistonu sabitledik. 177 derece Celsius, yani biz buna 273 eklersek şöyle bilindik bir sayı değil çünkü 0, 5, 3, 4, 450 Kelvin'e getirdik. 300 Kelvin'den 450'ye çıkarsak hacim 6'dan kaça gelir dersek burada. Pardon, basınç değerine bakarsak basıncı sormuş çünkü. Basınç değerimiz ne olacaktır? İçerideki gazın basıncı deniz seviyesinde 1 atmosferken şuraya ben 1 atmosfer diyeceğim. Son basıncım ne olur? P2. O zaman şöyle bir şey yapalım. 30'u 15'e bölersek 2, 15'e bölersek 3, 2 bölü 3 oranında olur. Onu da takla attırırsak basınç değerimiz 1,5 atmosfere çıkacaktır diyeceğiz. Yani 300 Kelvin'den 450 Kelvin'e geldiğinde sıcaklık 1 iken 1,5 atmosfere çıkar. Doğru cevabımız 1,5 olur. İkinci soruya geldiğimizde şekildeki sistemde Y gazının basıncı 80 cm civadır denilmiş. Manometredeki civa seviyeden eşitlenebilmesi için X gazının sıcaklığı kaç derece Celsius olmalıdır? Şimdi şurası 80 ise şuraya çektiğimde çizgimi burası 20 cm yenilmiş. Demek ki burası 60 olacak. 60 ile 20'nin toplamı 80 yapsın diye. Şimdi benim ilk basıncım 60. Son durumdaki basıncım 80 olmalı ki basınçlar eşitlensin. O zaman sıcaklığımız burası 27 derece Celsius yani 300 Kelvin. T2 sıcaklığımız ne olur dersek 60'da sadeleştirsek 5 kalır. 80'de 5'i çarparsak T2 sıcaklığımız 400 Kelvin olur. Bunu derece Celsius'a çevirmek için 273 çıkartırsak 127 derece Celsius olarak hesaplarız son sıcaklığı. Üçüncü soruya bakalım. Sabit hacimli bir kapta bulunan bir miktar ideal gazın basınç sıcaklık grafiğine göre P değeri kaçtır denilmiş. Şimdi şurada 2 değerini okuyorum. Yani 0 derece Celsius. Onu çizersek burası 273 Kelvin, şurası 546 Kelvin olur. 273 Kelvin'den 546 Kelvin'e çıkardığımda basıncım 2'den P'ye çıkar. Burası 2 katına çıkıyorsa burası da 2 katına çıkar. Dolayısıyla buradaki P değerimiz 4 atmosferdir diyebiliriz.
Dördüncü soruya bakalım. Bir miktar helyum gazının sıcaklığı 27 dereceden 127 dereceye çıkarıldığında şekil 2'deki yapı elde edilmiş. Deneyin yapıldığı ortamdaki açık hava basıncı kaç santimetre civadır deniliyor. Şimdi 27 derece Celsius'ta işimiz yok. 300 Kelvin'deyiz. 127 dereceyle de işimiz yok. 400 Kelvin'deyiz. 300'den 400'e çıktığımızda burada şurası P0, şurası da P0. O zaman 300 Kelvin'den 400 Kelvin'e çıkıyorum. 300 Kelvin'deki basınç değerim P0 artı 15. Buradaki basınç değerim ise P0 artı 45. Şöyle iki sıfırı götürürsek içler dışlar çarpımı yaparsam 3 tane P0 artı 3 tane 45 dersek eşittir. 4 tane P0 artı 4 kere 15 60. Şunu buraya atarsak P0 kalır. Buradan da 3 tane 45 ne yapar? 90, 135. 135'ten de 60'ı çıkartırsak 75 cm civa olarak buluruz. P0 değerimiz 75 bulunmuş olur. 5. soruya bakalım. Yukarıdaki kapta ideal pistona kapatılmış bir miktar helyum gazı var. Helyum gazı için hacminin 4V olması için sıcaklık kaç derece Celsius olmalıdır? Şimdi içerideki sıcaklık 300 Kelvin. 300 Kelvin 2V hacminden 4V olması için son hacim 2 katına çıkması için sıcaklığın da 2 katına çıkması lazım. Çünkü piston ideal piston. Dolayısıyla burada sıcaklığımız 600 Kelvin olmalı. Ama derece Celsius dediği için de 600 Kelvin'den 273'ü çıkardığımda 327 derece Celsius olmalıdır diyeceğim A seçeneği için. B'ye geldiğimde hacmin 6V olması için, yani engele kadar çıkması için hacim 2V'den 6V'ye çıkıyor. 3 katına çıkıyor. Hacim 3 katına çıkarsa sıcaklık da 3 katına çıkar. 300 Kelvin'den 900 Kelvin'e gelmem lazım. Ondan da 273 çıkardığımda 627 derece Celsius'luk bir sıcaklık değerine ulaşması gerekir hacmin 6V olması için. C'ye bakarsak basıncını ilk kata çıkartmak için kaç derece Celsius olmalı? Şimdi burası güzel. Engele kadar ne oldu? 6V'lik hacim artışını gördüm. Kaç Kelvin'e geldim? 900 Kelvin'deyim. 900 Kelvin'deyken tuttu piston engele kadar gitti. 6V hacmine ulaştı ve orada sabitlendi. Artık bundan sonra benim için kap sabit hacimli kap. Dolayısıyla burada içerideki gazın basıncı 1 atmosferken 2 atmosfere çıkartacaksak basıncı bizim 2 katına çıkartmamız lazım. Basınç nasıl 2 katına çıkar? Mutlak sıcaklık 2 katına çıkarsa o zaman sıcaklığımız 900 Kelvin'den 1800 Kelvin'e çıkmalı. Yani engele kadar ben 300'den 900 yaptım. Sıcak basıncı 2 katına çıkartmak içinse sıcaklığı 2 katına çıkarmam lazım. O zaman 900'ün 2 katı 1800 Kelvin olmalı. Bundan da 273'ü çıkardığımızda 1527 derece Celsius sıcaklığına ulaşmış olması lazım ki ancak basınç 2 katına çıkabilsin.
İki yasayı beraber düşünebileceğimiz dördüncü kazanımdayız. Burada birinci soruda şekilde A ve B gazların A ve B kaplarında helyum gazı bulunuyor. Civa seviyelerini eşitlemek için tabi burada ne yapmam lazım? Sabit hacimli kap olduğu için aslında basınçla sıcaklıkla oynayabilirim. Dolayısıyla A kabı zaten yüksek basınçlı gördüğün gibi yenmiş bunu. Dolayısıyla A kabını soğutmak olabilir, ısıtmak olmaz. B kabını ısıtırsak basınç artacağı için basıncı eşitleyebilirim. A kabının hacmini arttırırsak hacim artarsa basıncı azalacağı için yine burada bir eşitleme işlemi yapabilirim. Dolayısıyla hangisi tek başına uygulanabilir dediği için doğru cevabımız D seçeneği olur. 2'ye geldiğimizde yukarıdaki grafik bir gaz örneğinin 3 farklı basınçta sıcaklık hacim grafiğini vermiş. Yalnız dikkat et, derece Celsius şurası eksi 273 derece. Dolayısıyla P1, P2, P3 değerlerinin arasındaki ilişkiyi sormuş bize. Şimdi burada sıcaklıkla hacim doğru orantılıdır. Dolayısıyla ben burada sıcaklığı sabit tuttuğumda şöyle yapalım. PV, NRT hata yapmayalım. Belli bir miktar dediği için mol sayısı ve R sabitken sıcaklığı sabit tuttuysam ben bak ne oldu? Basınçla hacim ters orantılı oldu. Dolayısıyla hacmi büyük olanın basıncı küçüktür. Dolayısıyla burada en küçük basınç P1, en büyük basınç P3 olur. O zaman 3'ten 1'e doğru bir gidiş olacak. Doğru cevabımız E seçeneği gelecek. Üçüncü soruya bakalım. Açık hava basıncının 1 atmosfer olduğu yandaki sistemde bulunan X gazının sıcaklığı 327 derece Celsius'e çıkartılıyor. Başlangıcımız 300 Kelvin. Son sıcaklığımız 273 eklersek 600 Kelvin. Yani sıcaklık ne oldu? İki katına çıktı. Yeni durumdaki civa seviyesi farkı kaç santimetre olur? Bak 1 atmosfer kaç santimetre civa? Civa ölçeğinde 76. O zaman burası 76 santimetre civa. 76 ile 14'ün toplamı başlangıçta burası 90 santimetre civalık basınç var. O zaman başlangıçta 90 santimetreyim. Son durumu bilmiyorum. Başlangıç sıcaklığım 300, son sıcaklığım 600. Peki sıcaklık katına çıkarsa basınç da iki katına çıkacak. O zaman son durumda basıncımız bizim 180 santimetre civa olması lazım. Peki 180 santimetre civa olacak ama 76'sı açık hava basıncına ait. Önce onu yenmeye harcayacağı için aradaki civa seviyesi farkı 104 santimetre olmalı. Doğru cevabımız C seçeneği gelir. Dördüncü soruya bakalım. İdeal bir gazla ilgili hangileri doğrudur denilmiş. Sabit basınçta mutlak sıcaklığıyla hacmi doğru orantılıdır denilmiş. Şimdi ideal gaz denklemini yazdığımda R sabit, sabit basınç dediği için hacimle miktar sabitken mol sayısı yani mutlak sıcaklıkla hacim doğru orantılı olur. Birinci öncül doğru. Mutlak sıfır noktasında teorik olarak gaz bulunmaz. Doğru, burası imkansız noktaydı hatırlarsan. Maddedeki tüm hareketliliğin durduğu noktadır ve imkansız bir sıcaklık değeridir. Bu sıcaklık değerinde hiçbir madde bulunamaz. Her bir derecelik sıcaklık artışı sabit basınçla 1 bölü 273 oranındaki hacim artışını sağlar. Şimdi bu tabi ideal gaz denkleminden çıkan bir sonuç. Aslında bunu Hani biraz literatüre göre ezberden söylemek lazım ama PV eşittir NRT dediğimizde şimdi burada her bir derecelik artış, derece artışı bizim için derecenin şeyi nedir? Kelvin ölçeğindeki karşılığı 273 kadar bir farktır. Dolayısıyla burada 1 derecelik bir artıştan bahsediyorsam basınç sabitken mol sayısı ve R de sabitken burada sıcaklığın 1 derecelik artışı hacimde 1 bölü 273 oranda bir artışa tekabül gelir. Çünkü 273 benim için Kelvin ölçeğine geçişi sağlayan bir değerdir. Dolayısıyla 3. öncülümüz de doğru olarak ifade edilir. Doğru cevabımız E seçeneği olur. 5'e gelirsek şekildeki X gazı dengedeyken sistem ısıtılmaya başlanmış ve yavaş yavaş sıcaklık artırılıyor. Bu işlemle ilgili grafiklerden hangileri doğrudur deniliyor. Şimdi engele kadar sistem biliyorsun ideal pistonlu ve basıncı sabit bir sistem. Dolayısıyla sıcaklık artarken basınç sabit kalır. Engele takıldıktan sonra sıcaklık arttıkça basıncın artması gerekir. Çünkü sabit hacimli bir kap görünümüne sahip oluyor. Dolayısıyla birinci grafiğin birinci çizilen grafik doğrudur. İkinci grafiğe bakarsak engele kadar sıcaklıkla beraber hacmin arttığını söyleyebiliriz. Çünkü hacimde bir genişleme işi olacak yukarıya kadar. Engele takıldıktan sonra da hacim sabit kalacaktır. İkinci grafiğim de doğru. Üçüncü grafiğe bakarsak da sıcaklık artsa bile içeriye madde giriş çıkışı olmadığı için mol sayısı belli bir değerde sabit kalacaktır. Üçüncü grafikte doğru olacağı için doğru cevabımız Denizli olur. Altıncı soruya geldiğimizde metan gazının iki ayrı örneğinin sıcaklık basınç grafik örneği verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi sıcaklığımız derece Celsius, burası 0 Kelvin, yani 0 derece Celsius, yani 273 Kelvin. Buraya da 273 eklersek burası 819 Kelvin sıcaklığı olur. Şimdi X gazı için P değerini bulmaya kalktığımda 273'te basıncım 1 iken 273'ün 3 katı 819 yapar. 3 katına çıkarken basınç da 3 katına çıkacaktır. Dolayısıyla burada P değerimiz 3 atmosfer olur. 2 atmosfer değil. İfade hatalı. Şurası 3 atmosfer olmalı. Çünkü sıcaklık 3 katına çıkmış. Hacim aynı olursa, yani burada PV NRT dediğimde sabit hacimli sistemde R de sabitken ben de sıcaklığı da sabit tutuyorum. Bak şurada sıcaklık sabit. O zaman burada mol sayısı fazla olanın basıncı da fazla olur. Burada X'in mol sayısı daha fazla olacaktır. Basınç değeri 3 atmosfer olduğu için. O zaman NX büyük NY ifadesi doğrudur. İkinci öncülü doğru olarak kabul ediyorum. 3'e geldiğinde mol sayıları aynı olursa bir daha yazalım. PV, NRT dediğimde mol sayısı aynı, R de aynı iken ben sıcaklığı da aynı alırsam o zaman bak basınç hacim ters orantılı olur. Dolayısıyla basıncı büyük olan hacmi küçük olmalıdır. Burada basıncı büyük olan X gazı şurada üstte olan aynı sıcaklıkta şu iki gaza bakarsak o zaman buradan Vx'in hacminin Vy'den küçük olması gerekir. Burada büyüktür demiş, ifade hatalı. Doğru cevap B seçeneği olur.
7. soruya bakalım. Pistonlu bir kapta eksi 23 derece Celsius'ta 4 litre azot dioksit gazı vardır. Hacmi 6 litreye çıkarmak için sıcaklık kaç derece Celsius olmalıdır? 273 eklersem ben buraya 250 Kelvin sıcaklığına ulaşırım. 250 Kelvin sıcaklığından hangi sıcaklığa gelirsek hacmimiz 4'ten 6'ya çıkar diyebiliriz. İşleme devam edelim. 4'ü 6 ile sadeleştirirsek 2'ye böldüğümde 2, 2'ye böldüğümde 3. 2'ye bölersek şurası 125, 125 ile 3'ün çarpımı T2 sıcaklığımız 375 Kelvin sıcaklığıdır. 375'ten 273'ü çıkartırsak da 102 derece Celsius'a ulaşırız. Doğru cevabımız Denizli olur. 8. soruya geldik. Yukarıdaki olaylardan hangileri Charles Kanunu'nun uygulama alanıdır denilmiş. Charles Kanunu V ile T arasındaki ilişkiyi de hatırlarsan. Dolayısıyla hacimle sıcaklığa bakacağız. Helyum gazı ile dolu balon serbest bırakıldığında havada yükselirken hacim artarsa. Şimdi burada yukarıya doğru çıkıldıkça aslında azalan şey basınçtır. Basınç azaldığından dolayı hacim artar. Aslında bu Boyle kanunun bir sonucudur. Burada sıcaklıkla ilgili bir şey düşünmemiz biraz yanlış olur. Dolayısıyla birinci öncülü Boyle kanunu olarak alırız. Beton zemine bırakılan topun hacmi azalırsa betonun sıcaklığı havaya göre biraz daha düşük olduğu için sıcaklık azaldığından dolayı hacim azalması olur. Bu Charles kanunuyla ilgilidir. Sıcaklık arttıkça bulunduğumuz ortamda nefes almak zorlaşır ifadesi de burada sıcaklık arttıkça havada bulunan nem oranı ya da oradaki gaz moleküllerinin hızı artacaktır. Dolayısıyla bu da nefes almayı zorlaştıracaktır. Yani sıcaklıkla hacim arasında bir ilişki burada kurulabilir yine de Charles kanunun bir sonucudur diyebiliriz. Çünkü ısınan hava aslında genleşecektir. Dolayısıyla nasıl söyleyelim, ağır olan gazlar daha yüksek hacimlerde yer alacak. Bu da nefes almayı zorlaştırıcı etkide bulunacaktır diyebiliriz. Bu yine VT ilişkisiyle ortaya konan bir ilişkidir. Doğru cevabımız D seçeneği olur. 9'a geldiğimde ideal pistonlu bir kapta bir atmosfer dış basınca karşılık 27 derece Celsius'ta helyum gazı var. Gazın yoğunluğu D'den D bölü 4 olması için kaç derece Celsius olmalı? Şimdi yoğunluk neye bağlı? Kütle bölü hacim. Kütle sabitken ben bunu 4'te 1'ine indirmek istiyorsam burayı 4 katına çıkartmam lazım. O zaman hacim 4 katına çıkacaksa 2V'den 8V'ye doğru bir gidiş olmalı. Hacim 4 katına çıkması için sıcaklığın 4 katına çıkması lazım. Sıcaklığım o zaman 300 Kelvin'den 4 katına çıkarsa 1200 Kelvin olmalıdır. Peki 1200 Kelvin kaç derece Celsius'tur dersek 1200'den 273'ü çıkardığımızda 927 derece Celsius'a ulaşırız. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Son sorumuza bakalım. Sabit hacimli bir kapta şekil 1'deki gazın sıcaklığı T Kelvin sıcaklığına değiştirildiğinde civa seviyesi B konumda 50 cm yükseliyor. Şekil 2'deki gibi oluyormuş. Şimdi bak burada sıcaklık 300 Kelvin, doğru mu? 300 Kelvinken şurası P0 eksi 20'ye eşit. Şimdi burada 50 santimetrelik bir yükselme varsa burada 50 santimetrelik bir azalma var. Dolayısıyla 100 santimetrelik bir fark bu tarafa doğru atıyor. 20 burası az. Dolayısıyla 100'den 20 çıkarırsak H değerimiz 80 santimetre olur. Yani 80 santimetre yükselmiş olur. Şimdi buna bakalım. 300 Kelvin'den kaç Kelvin'e gelmesi lazım? 300 bölü T, şuraya da ne diyelim? P0 eksi 20 bölü P0 artı 80 dersek şuna. Tabi burada P0 da söylemek lazım. P0 değerini nereden bulabiliriz? P0 işte aşağıda verilmiş 70 diye. O zaman 70 diyorsak 70'ten 50, 20 çıkarsa 50, 70'e 80 eklersek burası 150 olur. 50 bölü 150'den şurası 1 bölü 3 yapar. Demek ki basınç 3 katına çıkıyorsa sıcaklık da 3 katına çıkmalı. T sıcaklığı 900 Kelvin olmalıdır. İfade doğru. H değerimiz 50 denilmiş. H değerimiz 50 değil 80 olmalı. Gazın yoğunluğu için söyleyecek olursak gazın yoğunluğu değişmez. Çünkü D eşittir M bölü V. Miktar ve hacim sabit olduğu için gazın yoğunluğu da sabittir. İfade hatalı. Bize yanlışı sorduğu için doğru cevabımız D seçeneği olur. Charles Kanunu ve Gay Lussac kanunlarını beraber değerlendirdiğimiz bölümdü burası. Aslında birbirine yakın şeyler. Sadece burada hangisi sabit? Mesela hacim sabitse tabii ki burada basınç değişecek. Basınç sabitse hacim değişecek. Birbirine benzer ifadeler. Yine sıcaklık parametrem benim için önemli oluyor. Dikkat edersen hep Kelvin ölçeğiyle çalışıyorum. Ne sorarsa sorsun işlemi Kelvin'le yapıyorum. Sonra derece Celsius istiyorsa derece Celsius'a dönüyoruz. Şimdi bir konu kavrama bitirdik. Konu pekiştirme testimiz var. Bundan sonra yasalarımıza devam edeceğiz. Avogadro yasasıyla konumuza kaldığımız yerden devam edebilirsin.